Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Minecraft oynuyoruz. Ne bakıyorsun lan kuçu kuçu. Çok tatlısın. Yerim ben seni. Bugün sizlerle Survivor değil, Tek Kitlite değil, Hunger Games değil, Smash oynuyoruz.
Yanında ben varım.
Smash'i bilmeyenleriniz için birbirinizi döverek düşürmeye çalışıyorsunuz.
Lan bir beni tanıt.
Ağız burun da alıyorsunuz yani.
Evet.
Sinirli.
Yanında da ben varım.
Ve yanımda da F hoş mef hoş hepsi bir hoş var.
Bu kim? Efe. Kim lan bu, nereden çıktı derseniz ben buradayım.
Kendisi Hunger Games'te ve Smash'te çok iyidir.
Smash 09.
09 mu? Nereden şu tipine mi?
Köylüye tıkla gel. Köylüye tıkla gel.
Oğlum köylüyü öldüremiyoruz mu biz?
Hayır abi, köylüye sağ tıklayacağım.
Ha, 39 mu?
Smash şeyde o güzel olmuş.
Smash 9. Değiştirdiler mi?
9 9.
Zaten 9'dayım.
O güzel olmuş. Sevdim.
Kaça giriyoruz? Oğlum ben buradan düşersem ölürsün.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Bence şeye girelim. Temple. Çünkü birazdan bitiyor.
O sen hani Temple nerede?
Ay başladı. Hah, Temple'a gir.
Temple. Girin.
Abi bizim şu saray var ya.
Yani o iyi.
Abi en sinirim bozan ya.
Ya seni tecavüz edeceğim.
Gel gel. Gel.
Tövbe tövbe.
Gel.
<laughs> Olayı anlatma bence hiç.
Arkadaşlar şimdi Smash'in kendisini öz anlatırsak 3 canınız var. Yani 3 kere düşme hakkınız var. Bu ne lan?
Ben şimdi bana buradan
İnek girdi lan sahaya.
bir şey yerde itemlar var. O itemın özel güçleri var.
Aha inek dur. Bir de arkadaşlar eğer canınız yüzde kaçı geçer. Lan vurmayın oğlum bana. Bana vurma lan, bana vurma.
Bir şey unuttum. En önemli şey unuttum. İki kez space'e basınca uçuyorsun gibi bir şey oluyor.
Ha duvar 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 seviye kasak adamda.
Bir dakika dur. Ekmek alayım dur lütfen. Sağ ol.
Lan vurma bak. Sen vurma, biz takımız.
Tamam. İyi ki takımız.
Creeper yumurtası.
Aynen. Ne yapsam onu acaba?
Uaa!
Salıyorum hafif üstünüze.
Oğlum anti creeper çağırdım lan. Gel.
Gel lan gel.
Gel küçük küçük küçük. Aha bir tane. Lan ne yaptın oğlum, üzerine bindim. Ananın sülalesinin adı ne lan?
Adam olacak mı şimdi?
Ne yaptın oğlum sen?
Oha. Abi kendi çağırdığım şey beni öldürdü.
Oğlum inek beni dövüyor. İnek.
<laughs>
Aha kılıç.
Abi Anti Creeper'ım neden bana dalıyor?
Anti creeper ben çağırdım da ondan.
Abi benim o.
Oğlum şu inek zıplaya zıplaya gidiyor. Gel lan sütünü sağacağım.
Oğlum kaçma lan bir. Oha TNT TNT.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Uf.
Oha.
Oha ne sıyırdı. Oha altta ender ejderhası var.
<laughs>
Öldüm lan.
Ölmedim. Jackpot'um var çünkü. Jackpot.
Abi anti creeper. Bum.
Sen çağırdın mal. Oha.
<laughs> Bir çarptım yüksek. Hayır. Kendi creeper'ım beni öldürdü. Taş kılıç.
Gel.
Uah!
Taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç.
Uah! Geber lan. Oha altın kılıcı var adamın. Artist yapma bana. Oğlum kim kırılıyor?
Oha.
Ben 43'üm. Vurma lan bana vurma.
Ben 106'yım. Beni vuran dehşet gidiyor.
<laughs> Bir de arkadaşlar işte Smash'te en çok hoşumuza giden şey. Lan bir git artık zıkkım.
<laughs> Merhaba.
Gerizekalı inek. Lan gerizekalı inek.
Merhaba Efe.
Öldüm.
Za.
Evet arkadaşlar denemenizi öneririz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok...
Çok eğlenceli bir şey.
Ne ara öldün? Efe öldü. Beni izleyin bari uzaktan. Şu maçı...
Şuradan zoom yaparız. Oha 2.80 uzattı la adam seni.
Kuşu gördüm.
Küçük.
Güneşi gördüm. Tövbe yarabbim, ne diyorum ben ya.
Arkadaşlar ben size bunlar boğuşurken olayları anlatayım.
Boğuşmak bitti.
<laughs> Nasıl bitti, öldük mü?
Back to lobby. Evet, hangisine giriyoruz? Arkadaşlar bu da bir bölümde 4 kez ya da en fazla 5 kez smash çekeceğiz.
4. Ya minimum 4, maksimum 6 kez Smash video, Smash şey kapışmaları göstereceğiz.
En az 3.
Bence Cathedral'a girelim.
Abi çok uzun sürüyor. Bence bizim Fort Sponga'ya girelim.
Fort Sponge nerede? Aynen Fort Sponge gir. Bizim favori. İlk Smash oynadığımız map.
Aynen biz ve favorim bulmuştu. Benim favorim bu. Onu bilmem.
Oğlum yine bu inek.
Hey. <laughs>
Gel lan sütü çek.
Selam diyor bize, selam diyor. Bak selam diyor. Hi guys. <laughs>
<laughs> Guys. Abi hatırlatma şunu. He goes.
Bizim Brick Wars'ta bir anımız var da.
Ne vuruyorsun lan? Nerede lan bu? Gel lan buraya gavur.
Efe Brick Wars gelir mi? Abi elmas kazma buldum.
Direkt Abi direkt öldüm. Ölüyor. Lan oğlum bas git.
Elmas kazma buldum. Ne yapıyor bu?
Onunun.
Süper.
Ne yaptın lan?
Elmas kazma attım.
O atılıyor mu? Oğlum bir attım anam ağladı benim orada.
Fırlattım.
Olta ne işe yarıyordu lan?
Elmas kazma bulursam bana doğru sağ fırlat. Uçarım.
Çinci.
Gel.
Oğlum bak bana bulaşma, bana bulaşma, yürü git. Bas git.
Oha beni çektin.
Oğlum aşağı düşüyorum. Öleceğim oğlum bak. Videoyu ben çekiyorum hadi. Hadi Allah'ın kulusun hadi. Bak oğlum bas git.
Abi ne?
Oğlum Allah'ın kuluyum ben, hadi bas git. <laughs> Oğlum inek geliyor, inek. İnek getir. İnek yavrum. Abi al işte bir canım kaldı ya. Öldürmeyin bir ya.
Abi zıplasana ölmeden önce.
Abi zıplayamıyorum.
Tamam ben seni öldürmeyeceğim.
Ne gelen lan? Aha altın kılıç. Kritikçi. Bir canım kaldı zaten, öldürme bizi hemen. Aha hortum oluşmuş orada. Bak fırlayacak bak.
Kritik önemli değil ki.
Abi aşağı uçma uçma.
Bismillah deyin.
Aha.
TNT buldum.
Frank Green buldum ben.
Gel lan gel.
Arkanda kuçu kuçu var. Kuçu kuçu.
TNT pat. Aa!
Kuçu kuçuya dal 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 kuçu kuçuya dal.
Sen de o.
Kuçu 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 kuçu. Abi bana vuruyorsun. Tamam aldık.
Hayır lan uçurdum.
Ben uçurdum da. Ya niye ya haksızlık.
Bak.
Bak beni öldürme, beni öldürme. Gelme lan gelme.
Tamam.
Çok pis gömüyor.
Sığamam. Sığamam. Kaç dakika oldu?
Vallahi bilmiyorum.
126 var.
Nerede la?
Sonrakini Caterdal'la yapabiliriz ama seri kısa, yani bölüm kısa bitebilir.
Oğlum bir tek ikimiz kalmışız.
Valla.
Abi bir kere öyle haksızlık olmasın.
İki kez söyleyeyim ne?
Aynen teke tek. Orayı korktum oğlum, yanımdan hortlak geçti.
Gel. Come on. Come on.
Neredesin? Abi! Bak abi direkt ben ya.
Çok bebesin ha.
Back to lobby.
Abi ben kazandım ya. Beklemek zorundayım.
<laughs> Oo 6 kişi var abi. Of ya şuna girmek ne isterdim.
Yeter dala. Gizli odayı bulalım mı?
FTL'ye gel. FTL abi en gıcık olduğum yer geldi, şansıma edeyim ya.
FTL mi?
İkide bir düştüğümüz var ya.
Sakın orası.
Ama burada da işte hem kolay ölüyorsun hem zor ölüyorsun. Öyle bir olay var. Senin tipini yediğim.
Bak burayı, bak bunu Picasso yaptı.
Picasso.
Ben yardım ettim. Şu tabelayı ben koymuştum.
Picasso.
İşte var ya, dün akşam araba sürüyordum, Leonardo da Vinci.
Bak benim esprimi çalıp durmayın.
İkimiz mi kapışıyoruz?
Neredesin adam gibi söyle şimdi.
What?
Pislik. Bak oğlum bak.
Abi o kaldı, o kaldı. Üzerine bindim ben senin.
Vallahi. Nasıl oluyor?
Bilmiyorum.
O 134 canı.
Uy, duvarlar kırılmaya başladı. Neredesin?
Ay bak bu çok güzel işte.
Aşağı uçacak bebek. Neredesin? Neredesin lan?
Kapı ne yapıyor?
Kapı ne yapıyor?
<laughs>
Hayır tabii. Hayır. Picasso. Picasso'nun adına bir öldüm abi.
Bence 300 level olalım.
Size kasak mı? Abi sende ne var?
O tecavüz kılıcı.
Bu benim arkamda bir şeyler pat. Öl lan artık. Abi kapı koydum.
Kaç levelsin?
Abi kapı ne yapıyor? Neredesin?
Senin canı okuyorum ben.
Oğlum neredesin? Ben onu çözebildim. İyiydi. Kapı ne yapıyor bu?
Ölme.
Kapı ne yapıyor?
Neden öldün?
Öldürdün.
Her yeri duman ettik ha.
Oğlum tahta kılıçla gelmiş. Gel lan gel, her yeri dağıtayım seni. Ne oldu lan, sen neredesin?
Oha.
Oğlum kapı kullanma. Uy.
Oha.
Neredesin?
Gittim. Şimdi eşitiz. Neredesin?
Sen neredesin?
Sen neredesin? Yukarı çık.
Koordinat söyle.
Abi dur kastı.
Ola.
Neredesin?
Sen neredesin?
Bir söyle yerini.
Sen söyle.
Ortadayım.
Orta nere?
Sen uçak gibi şeydesin değil mi? Ha?
Ben evet.
Hayır yalan atma.
Nasıl uçak gibi? Ben evet abi uçak gibi şeydeyim. Videoda görürsün.
Abi buluşalım.
Ben kırmızı uçaktayım.
Kırmızı uçak nere oluyor?
Kırmızı böyle etraf. Abi boşluğa atladım.
<laughs> Ben de kapı koyuyorum. Efe. İşte Efe. Dur Minecraft yanıt vermiyor.
<laughs>
<laughs> Pislik. Abi yanıt vermiyor. Level kas bari yapma.
Kazdım zaten.
Geldim. Neredesin?
Kasıyor kasıyor.
<laughs> Sen daha çabuk level kasacaksın. Aha gitti. Lan nereye gittin lan? Lan ağzını burnunu. Lan senin ağzını burnunu kıracağım ben. Neredesin oğlum?
Ne oldu lan, kim daha çabuk level kasacakmış?
Oğlum. Neredesin? Oğlum bir şeyler patlattım ben ama.
<laughs> Ne yaptın az önce? Uçtum ben.
Oğlum benim jetpack şeyin süresi bitiyor. Oha! Thor geri döndü. Oğlum ben yan odaya fışkırdım. Oğlum neredesin?
Abi oda gitti. <laughs> Odayı daha büyük yaptık. İki odayı bir oda yaptık Efe.
İki oda bir salon falan.
Gel lan şuraya.
Hangi 60 level. Pislik uca pustu. Of. Geber. Picasso. Picasso.
Ne böyle bak.
Oğlum 350 level.
<laughs>
Kapı var böyle böyle kapıyı koyuyor. Abi bu ne ya? Neredesin? Bebe uçuyor abi.
Gel. Abi neredesin? Uçtun mu?
Hayır.
O geri döndü. Abi yok. Efe gittim ben. Adam bu levelde yendi beni ya.
Yeah. 400 level.
<laughs> Hadi lobi. Abi Ceter'de bile bu kadar yapmamıştık.
Komedi tüyü. Bu otomatik çıkıyor mu la yoksa ben mi çıkıyordum ha? Tamam. Neye giriyoruz?
Çabuk gel.
Abi bu 12 kişilik olan var ya, ona girek, o çok eğlenceli. Gel bak gel.
Çabuk gel. Abi başladı ya.
Gel gel şeye gel.
Ceter dalı, Ceter dalı.
Hayır hayır. Abi çabuk. Catar da aynen aynen aynen. İşte benim en sevdiğim map. Ben burada proyum. Hem burada kolay kolay da düşmüyor.
Diğer adamlar da gelirse güzel olur.
Biri vardı biraz önce.
Bendim. Evet.
Ne?
Arkadaşlar bu son smash olabilir. Kaç dakika oldu bir baksana.
Şu anda bakamam.
Ha girdi.
Girdim lan bir tane saf.
Tam bir tane yeter.
Aynen bir tane yeter. Ağzını burnunu dağıtırım. Ama ben suyun içinde doğdum. Lan ne görüyorsun lan? Ne creeper. Kaçıyor oğlum bu Yusuf Yusuf.
Ya abi gel Efe biz kapışalım, boş ver onu.
Aynen. Birer level kasak abi. Dur bekle, level kasalım gel.
Tamam kas.
Abi ne oluyor?
Boş ver. Tecavüz et beni hadi.
Sen de. Ya ilk ben de.
Geç şuraya. Geç köşeye. Tamam et hadi et.
Geç kenara geç. Geç de soru köşesine geç.
Tövbe yarabbim tövbe.
<laughs> Havalanıyor lan bebe. Kaç oğlum, adam okla geliyor, kaç. Kaç oğlum kaç.
Abi sen ben de kastım kastım bıraktın.
Adam.
Oha. Gel sen de kasacağım gel.
Bir dakika bir dakika, adam nerede?
Gel kasacağım, bana ne? Efe bak.
Pisliyiz oğlum biz. X-ray modu açarım görürüz. Anam lan ben nereye gittim? Abi adam nerede?
Mavi alalım.
Adam nereye koyuyor lan basamak? Oğlum elimde mavi halı var. Ha vurma lan. Of. Abi adam çıktı mı?
Hayır.
Nerede bu mal?
Damsıya da diyor. Başkasıymış.
Uy adam arkanda.
Hayır ben vurdum.
Adam arkanda çünkü.
Çorba içme.
Abi dur dur.
Abi adamın leveli yok oldu ya. Assassin. Efe ben buradan gidiyorum.
Benim kısa yolum var oğlum. Bende jetpack var. Abi yanıyorum.
Jamır ya jamır.
Ben alacaktım.
Pislik.
Oha TNT.
Adam var.
Oo! Bu. Arkana bak.
Sen ne yaptın şimdi?
Pek işlemedi ama.
Evet level kasmadık olmaz. Hadi gel level kasacağım.
Abi bir dur. Adam arkanda. Dur adama da bak abi. İlk önce şunu öldürek gel.
Bana ne?
Vur arkadan.
Gel buraya.
Vur kıçıma. Vur. Tamam yeter bu kadar. Abi biraz dur da adamı dövek.
Yetmez.
Tamam gel o zaman şuraya gideyim böyle döv. Hadi öl.
Bekle <laughs> sudan geçemiyorum.
Uf. Bina kırıldı. Su yok oldu lan. Oğlum yeter tamam yeter.
Ben onu dayak yiyeceğim.
Sen kaçındın.
Yeter diyorum. Sen bana kasıyor.
Bekle tamam yeter. Sen istedin.
Tamam abi dalmıyor. Hayır bunu ben almalıyım, yes.
Aferin. Bana dalırsan öldürürüm.
Dalma bak.
Sen daldın ya bana.
Ben sana dalmadım. Adam nerede?
Adam malzeme buluyor.
Gel la biz de arayak. Bende Monster Egg var. Abi dalma bak. Etrafta gezinek adam bulak.
Hayır. Zaten bir tane adam var ne?
Geber.
Sen.
Arkana bakarsan. La kuzu doğdu la, Monster Egg attım. Şuna bak abi, kuzu doğdu ya. Ben de gaz mas çıkacak sandım. Kuzu doğdu. Lan gelme lan, ne geliyorsun lan, ne geliyorsun, ne?
Ben de sadece bende çıkar.
Uf. Abi kaç. Aha Monster Egg. Onu alırsın.
<laughs> Aldım, aldım. Alamadım.
Abi anti creeper.
Adama vur, adam 8 level.
Of ben nereye çıktım?
<laughs> Adamın levelini yükselt.
Uf. Bir bana geçirdi ama. Oğlum öldüm.
Valla. Nasıl söylüyorsun?
Creeper patladı. Creeper patladı.
He. Oh biz de uçtuk.
Neredesiniz? Bak bana dalma, bana dalma.
Abi levelin yok.
İstemiyorsam level.
Bana ne?
X-ray mod açıldı.
Kaç levelsin? Şimdiden kırılma seviyesine geldim.
Ölmüyor oğlum. Thor geri döndü. Abi ben niye hep ölüyorum ya?
<laughs> Bye bye.
Abi bana dalma ya.
Bye bye Thor. Ama sen bana dalmayacaksan dalma.
Tamam ben dalmıyorum. Adam bulak gel. Gel adam geliyor, adam geliyor.
Ben malzeme bulmaya
Adam da ateş topu var. Adam 97 ver.
Kaç?
97 neydi ki? Öldüreceğim sayılır. Öldürdüm sayılır. Abi peşini bırakmasın.
Nizma Eji. Nizma Eji.
<laughs> Adama bir çaktım.
Yüzde çekti. Oha.
Abi burada büyük kavga var.
Gel şuna alıyorum.
Sana da dalmak istiyorum. Kaçıyor değil mi yine?
Aynen.
Böyle kovalamak da çok eğlenceli oluyor.
Aynen. Slow motion falan. Bir tane yumruk çakacağım, az kaldı. Aa, TNT bıraktı bak.
Ben bıraktım.
Ah!
Neredesin?
Adamın peşindeydim. Adamın hala peşindeyim.
Nerede lan o?
Uf abi adam çok iyi smashçi.
Ben de öyleyim.
Bok.
Sana kaybetmiyorum. Bir adam çok iyi Smash'çi değil, çok iyi. Oğlum ben onunla eşitim.
Nerede lan adam?
Abi sen arasını sop içiyorsun. 0 level oluyorsun. Ben içiyorum 158 oluyor. Bir tane daha var. O benim.
Adam mı? Aha olta. Olta ne işe yarıyor?
Ne ara çıktın oraya? Bana at ve gör.
Gel deneyek.
Olta kendine çekebiliyor.
<laughs> O ne lan?
Gördün mü?
<laughs>
Abi yapma bak döveceğim.
Arkadaşlar son Smash'te bir hata oluştu. Ama sonuçları ben birinciydim. Efe Boyacı ikinciydi. Efe ikinciydi. Diğer eleman da üçüncüydü. Son olaylar bunlardı. Yani nasıl anlatsam. Oğlum JJ yazıp durmayın. Yani son olaylar bunlardı. Eğer beğenilere göre seriyi devam ettirmeyi düşünüyoruz. İyi günler.